Herkese merhaba.
Merhaba.
Ee, fırında cupra yapacağız. Tabii bunu da soslu yapacağız. Cuprayı olduğu gibi fırına gidip bırakmayacağız. Ee, önce üstünün sosu, sosu için küçük bir kaba bir silme dolu zeytinyağı koyduk. Bir silme dolu çay kaş, yemek kaşığıyla zeytinyağı koyduk zaten İremciğim.
Tamam.
Koyduk yavrum. Evet, yarım limon sıktık. Yarım limon ekliyoruz. Kabuklarını düşürme. Hı. Ee, ondan sonra iki diş sarımsak rendeledik. İki diş sarımsak rendesini koyuyoruz. Evet. Tuz ve kırmızı biber. Evet, tuz ve kırmızı biber koyuyoruz. Bir kaşık tuz koyarsan yeter. Bunu kendi göz kararı ayarlayabilirsiniz. Veya kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, kırmızı biberi de aynı ona keza. Veya kırmızı biber yerine pul biber de kullanabilirsiniz. O değil yavrum. Ön taraftaki. Evet. Ondan da bir kaşık koy yavrum. Evet. O kaşıkla güzelce bir karıştır. Yavaşça dökmeden. Karıştır, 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 karıştır. Evet, üstünün sosu, sosu hazır sayılır. Biz borcamda yapacağız. Ee, dilerseniz kendi fırın tepsinizde de yapabilirsiniz tabii ki. Ama fırın tepsisinde yapmak istiyorsanız e, altına bir güzel yanmaz kağıt sermeniz gerekiyor. Yapışmasın diye en azından. Bu karışımı balığımızın üstüne dökeceğiz. Balığımızı hazırladıktan sonra. Tepsimize güzelce yerleştiriyoruz. Balığımızı tabii ki biz balıkçımızda kendimiz temizlettik ama tabii ki yine yıkadık. Ee, tutar mısın yavrum? Balığımızın üstüne şöyle iki tane çizik atarsak daha iyi pişecek. En azından içine daha iyi işleyecek. Sadece kaba etlerinin olduğu yere, yani yoğun etin yoğun olduğu yerlere yapsak yeterli oluyor. Evet, iki tane çiziğimizi attık. Gayet güzel. Şöyle tepsimizi ortaladık. Şimdi kenarlarına patateslerimizi döneceğiz. Patateslerimizi İremciğim. Patateslerimizi güzelce sırala. Patateslerimiz çok ince olmazsa e, kuruyup kalmaz, daha iyi olur. O yüzden biraz kalınlığını yüksek yaparsanız iyi olur.
Evet, biz arpacık soğan kullanacağız. Normal soğan da halka halka kesip kullanabilirsiniz tabii ki. Onları da serpiştir yavrum her tarafa. Gayet güzel. Sarımsak da koyacağız kenarlarına. Sarımsaklarımızın rengi niye böyle diye sorarsanız biz önceden e, sık sık almayayım. Çok alıyorum. Sık sık almayayım diye çok alıyorum. Onu da kurumasın diye zeytinyağına batırıyoruz, bekletiyoruz ve bozulmuyor, kurumuyor, kötü olmuyor. Tabii bu zeytinyağına yatırma işlemini de önceden komple soymamız gerekiyor. Soyduktan sonra bir kavanozun içerisine zeytinyağı koyuyoruz. Sarımsaklarımızı ona basıyoruz. Bu da ince bir bilgi olsun buradan. O şekilde bozulmuyor en azından. Gayet sağlıklı ve uzun süre durabiliyor. Üstüne aroması hoşumuza gittiği için bizim sizin kendi tercihinize kalmış bir şey. Defne yaprağı da koyacağız. Ee, bizce hoş bir tat veriyor. At gitsin yavrum, fark etmez. Hatta e, soğanın ve sarımsağın bir iki tanesini balığın içerisine koyarsan daha güzel olur. Aroması tam karışır. Bir soğan daha koy. Sarımsağı çok koyma. Tamam, gayet güzel oldu. Evet, şimdi sosumuzu üzerine dökeceğiz. İrem, güzelce önce balığın üstünde gezdir. Ondan sonra patateslerin üstünde falan hepsini güzelce gezdir. Dökerek gidebilirsin şöyle yavrum, dur. Ben yardımcı olayım. Şöyle güzelce gezdiriyoruz. Evet, güzelce sosumuzu da gezdirdik. Şöyle. Evet, önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına giriyor şimdi balığımız. Evet, balığımızı fırından çıkarttık. Gayet leziz gözüküyor. Bence gayet güzel oldu.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve, ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Afiyet olsun.